Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tabletimi tanıtacağım. Evet, ne yapıyorsunuz? Bakalım tabletimin Android sürümüne. Evet, böyle bakalım tablet hakkında. Ay pardon. Evet, tablet hakkında ya basıyoruz. Android sürüm 7.0, model numarası Nvidia, işte görüyorsunuz. Android sürüme basmayacağım. Kötü bir şey çıkıyor.
Ben kendi istediğimi bağladım.
Evet.
Şarj aleti.
Geçmiş. Onlara bakmayacağım. Onlar zararlı. Evet. Şimdi tablet hakkında yine çekirdek sürümü 3.4.39. Evet. Evet. Asla ve Endige 4.4. KVT TXG. O da Android sürümünü gösteriyor yani eskiden de. Evet. Sağ model numarası Nvidia. Benim Roger Topye. Aa, bunu okumayayım. Bir de versiyon 2.0. Evet, ben bunu yapamam. Şimdi Ariha saat, otomatik saat demili var.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün dünyanın en manyak arabasıyla karşınızdayım.
Saat biçimli kullan var.
En manyak, en karizmatik, en harika arabasıyla karşınızdayım. Çok değişik, tekerleri o kadar yamuk ki tam hayalimin arabası.
Saat kaç? Birazdan okula gideceğim.
Arkada da manyak bir spoiler var.
Aa, saat evet.
Bu şeye benziyor.
Şimdi değil giriş yok.
Underground 2, Need for Speed Underground 2'de küçükken bir tane araba vardı.
Güvenlik konu uygulamalar
Oyunun baş arabası gibi bir şeydi galiba. Ona benzemiyor mu? Acayip bir şekilde ona benziyor biraz. Şu önde bir tane de şey var, boru gibi bir şey var. Manyak bir araba.
indirilenler, böyle bir şeyler yükledim.
Bak şu yamuk tekerlere bakar mısınız? Harika değil mi ya? Şimdi bunu bir modifiyeciye götüreceğiz. Sonra harika bir şey olacak.
Radyolar da var. Ben de
Ben bir kere modifiye yapıyorum. Modifiyeci ne ya? Ama harbiden de çok güzel olacak.
ses depolama, pile bakalım, pil.
Acaba ilk önce modifiyelerimizi falan mı değiştirsek? Modun linkini de aşağı vereceğim. Çok sevenler oradan indirip bunu oynayabilirler.
Pili çok iyi arkadaşlar.
Şöyle içeriden bir bakalım.
Android Ninja Pocket editüyoruz burada. Ben hep pil koyuyorum.
Oo, beyaz beyaz şekil falan. Şöyle arkaya bakalım.
Ama eskiden Escort'ta olur o.
Küçük spor bir araba. Şekilinden şuralarda neler yazıyor? Anlamıyorum ama şöyle yine de bir okuyayım. Food, hot dog, stop, food, run, run, stop, stop neydi ya?
Evet. Biraz aşağı inelim.
Tamam, nasıl yapılır?
Şuraya koyayım. Ses geldi. Çok üzgünüm.
Oo, bu araba da şekil. Neyse arkadaşlar, bu arabayı modifiye yapalım.
Kardeşim. Ben Siri'ni aldım.
Sonra belki Franklin şekil çekmeler yaparız. Ve bugün size bir duyurum var, hemen onu yapacağım. Hayatımda ilk defa